Çakala bak ya. İkinci slot yedide açılıyor diye hemen.
Adamın yalnız bütün umutları kırılmadı mı?
Ya çok çok hızlı şey yaptık ya. Ayıp ettik.
<laughs>
Vallahi bak ayıp ettik. Şaka yapmıyorum. Bana yapılsa çok üzülürdüm.
Amına koyayım, üçte üç, üç boş çıktı ya. Bile açılmadı yani.
Beyler zayıfsınız galiba.
Flash yap.
Ulan B D N çıktı orospu çocuğuna.
İyi bir şey mi o?
Black Dragon Necklace tabi lan. D M adam geliyor. Umarım Stone Golem'de kalmaya devam. Yok.
Bizde şey geldi. As Asas geliyor oraya.
beş beş beş. Aşkım şu an değil aşkım lütfen. Bak şey yaptı bana Lewis.
Geldim.
Gel gel gel. Batuhan yaklaş hemen.
on K'nı alacağım.
Heh, dur dur.
Adam da geldi.
Adam. Aynen. Devam süper.
Hoppa, sonladım.
Onu bir keselim.
Ben slottayım beyler, geri döndüm.
Onu bir durdurun.
Tamam sen, sen kal.
Durdurun onu. Çak ona bir tane.
Çakıyorum da cooldown. Güzel Volt'un.
Aa beş beş beyler. beş beş.
Tamam buna devam.
Bak.
Batuhan sana geliyor.
Sana geliyorlar Batu.
Aa, beni beni teklettiriyor.
Şu, şu Panakia, Panakia'ya dal. Demin bize dalan orospu çocuklarını.
Bana teklettiriyor beyler.
Abicim ne yapalım, biz de adam kesiyoruz.
Körüm, körüm. Yattım.
Ay sikeceğim ya. Ben sen ananı sikmem mi orospu?
S V aldım geliyorum.
Sen
Ben de S V diyorum.
Birinden S V isteyin gene slota. Ben bu orospu çocuklarına rahat vermeyeceğim. Light tut ananı sikeceğim, bir light tut ya.
Geliyorum. Amına koydum, bir S V atacak. beş dakika yalvarttım size.
Bardak kırmış.
Bak şu an sinirliyim. O, o kediyi döverim. Sinirliyim.
Bulaşma lan kediye.
Slota birileri geldi yardıma.
Beyler bak söylüyorum. Çok fazla uğraşacaksak zaman kaybetmez.
Kanka A U F için şey almamız lazım. Displash.
Ya öyle de burada kasamayacaksak kasamayacaksak bunun da hiçbir anlamı yok.
Size doğru geliyorum.
Kanka köprüdeyiz.
Uzaksınız bana.
Anca.
Amına koydum çocuğu süper D B attı ya.
Of. Ne can gitti lan.
Hala mı yoldasınız lan ibneler?
Bizim light fitimiz yok amına koydum.
Slotta birileri var mı?
Slotta birileri değil, şu iki üç ibne. Slotların hani golemde kasan lan aşağıda
Geldim.
lan oğlum yani. Ama dikkat edin, asaslar var. Şu Yukong.
Şu Lilipon Malisli.
Şu orospu çocuğu da
Malisli. Dead Queen Shot Malisli.
ama şey geldi.
Senin kürünü aldım.
Tekletiyor beni. Tek.
Yatma.
Olcan o Tavnat Tavnat.
Tamam ya. Tamam da Auf gidelim ya.
Tavnat Olcan.
Ben Moradon'dan şey alıp geliyorum.
Attım.
Taş alıp geliyorum size. Hemen bir Auf'a gidin başlayın, siz geliyorum.
Alfa şeyimiz de yok ya.
Tamam siz başlayın, geliyorum işte. Başlayana kadar gelirim zaten.
Topunuz da yok. O taraftan mıydı Batu? Bu taraftan değil miydi?
Gel gel bu taraftan kanka.
Geliyorum. Geldim.
Bu pezevenkler P K mı atıyor, slot mu temizliyor onu anlamadım.
Bunlar onlar slot temizliyor. Orospu çocuğu onlar.
Onların Mastodon'a mı gitsek acaba?
Onların Mastodon'da da adam var. Neyse ya biz Auf'umuza bence başlayalım.
Of doldurmuşlar ki.
Hemen mi?
Burada adam var. İlk slotta adam var.
İkinci slota bakın bakayım bir.
Hüseyin abi değil mi bu? Aynen. Abi Hüseyin abi ne doyumsuz biriymiş ya.
Heh.
Hüseyin abinizi sikeceğim en son.
<laughs>
İkinci slot boş gibi. Boş boş.
Hoş mu?
Boş.
İyi.
Oh. Vay, ben diyorum abi siz.
A D D verin bana. Hemen taşlarınızı vereyim.
Potu ne yapacağız?
Biraz dayan.
Bunlara M P rek de olmaz çünkü. Bana dört tane taş ver.
Al ben sana şey vereyim Olcan. Benim, bendeki potları vereyim, ben premium çekeyim. Bekle. Ben
Bana da bir buff verin. Wolverine'e buff verin.
şu premium pot mu beş binlik?
Aynen.
yetmiş altı şeyim kaldı kalacağım.
Haydi.
Trade at.
Bana buff atarsınız beyler.
İyi, şu anda üç yüz otuz tane falan botumuz var. Botum var daha doğrusu. Botumuz değil de.
Sen M P rekle daha bak.
Öyle yapıyorum keke.
Oo, elli krogi bağırıyor işte.
Beyler, eee J R'ye kadar burada mıyız?
Yes.
Yani J R'ye kadar olur mu bilmiyorum da. Bir, bir saat kasalım yani.
Neden? Wolf.
Wolf sil.
Hayır, yanlışa daldım.
Abilerin gelene kadar yatma.
<laughs>
Az, az seni heal'leyeyim. Onu da ben yapayım. Yat yere yat. Ya şuna slide attırmayın, peşinden tutmayın.
Heh.
Adam kinser gibi altında peşinden.
Avuçlar mı daha iyi, avuk mu?
Ouch.
Avuç daha iyi.
Avuk mu avuç mu?
Ya bir şey diyeceğim. Bu Evil Wizard'larda şey kasmıyor.
Ey kanka, sesin kesildi. Hiçbir şey anlamadım.
Ron, Ron ve Thrive kasmıyorlar herhalde bu şeylerde, Evil'lerde.
Ge- getirisi çok az, gideri daha çoktur onun.
Exceptional Raptor çıkıyor. Ne?
Getirisi azıcık, gideri çoktur onun.
Evil'in mi?
Haha.
Sanırım Exceptional Raptor falan da kasıyorlar orada.
Ha, çıkıyor olabilir aynen.
Herkes bastı değil mi şeylerini?
Aynen.
Aynen.
Henüz bir şey atmadı bak, sinirlendim şu an ha. Bugün çöp mü bu slot?
Ayak bas.
Ben de full.
Aa ben basmamışım.
Sen öyle bir ihtimal yok ya.
Amına koyayım ben, ben, ben de diyorum neyden çıkmıyor.
Ya insan arkada.
<clears throat>
Monster. Na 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 na. Şarkımız yok mu ya? O kadar ayarladık.
Veremez.
Siz bir liste falan atın ya. Botu aldı hallet. Ama düzgün bir liste olsun. Sana da güvenemedim.
Normender açayım hemen.
Ne?
Normender açayım hemen.
Ya aç, ben de aç. Ne diyeyim? Aç bakalım.
Ama şu an